Şimdi de geldi geçti, kovardanın biri, Şimdi de geldi geçti, kovardanın biri, yürü yürü yürü, saçları sürü. Şimdi de geldi geçti, kovardanın biri. Efendim müsaadenizle ben giyinmeye gidiyorum.
Oh. Oh, oh be abi. Vallahi özgürlük gibisi yok ha.
Zeki, oğlum bu taş çok sıcak. Benim tansiyonum mu düşüyor ne?
Yok abi sana öyle geliyor. Sıcaktan kemikler yerlerine oturuyor.
Ha. Şşş, oğlum şaka maka az daha firari oluyorduk lan.
Ulan Allah'tan Cenin Kamil'i dövdü de biraz oyalandık. Yoksa mantara bağlamıştık ha.
Tezcan. Baba, konuşmalarına biraz dikkat eder misin Allah'ını seversen ya? Ha? Ne öyle dövdü mövdü falan? Görmüyor musun? Burada ses yankı yapıyor. Hey! Bak! Ayıp oluyor ama bir duyan olacak. Hem ben miydim taşı yiyince hey diye ağlayan?
Tamam ulan Kamil uzatma. Şaka yaptık oğlum, ne abartıyorsun?
Biz şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
Vallahi sizi bilmem babalar ama ben kendime sağlam bir kese attıracağım.
Oğlum ben onu demiyorum. İşi diyorum. Ne iş yapacağız?
Ne iş mi yapacağız? Oğlum adam gibi çalışacağız. Zaten şaş kaza aftan yararlandık çıktık. Arkadaşlar bu işin şakası yok. Artık katakulli işler bitti.
İyi de bizi kim işe alır ki?
Zeki doğru söylüyor arkadaşlar. Bizim sabıkalarımızın hepsini arka arkaya koysanız 5 cilt kitap olur.
Vallahi abiler ben ticarete atılmayı düşünüyorum.
Hadi ya. Ne alıp satacaksın lan?
Ne bileyim öyle ikinci el cep telefonu çalıntı malıntı dükkanı açacağım.
Oğlum biz katakulli yok diyoruz. Sen hala çalıntı diyorsun.
Oğlum ben mi çalacağım lan? Millet çalacak ben satacağım, Allah Allah.
Oğlum artık manifestolu işler yok diyorum ya. Hepimiz bak 5 kişiyiz. Kişi başı 3'er yüz milyon kazanacak iş yapsak...
Ayda bir 750 eder.
1,5 eder oğlum.
Tamam oğlum ben neyse ne. Bak 500 ile bir ev tutarız. Geri kalanıyla gül gibi geçiniriz oğlum.
Öyle ufaktan da ev eşyası alırız Topkapı'dan.
Doğru tabii.
Bana uyar.
Vallahi bana da uyar abi. Ama bu artist Murat'ı bilmem. Hani manitalar gezmek isterler, hediyeler falan. Ya.
Ya siktir git be oğlum. O iş icabıydı. Biz de artık mütevazı bir hayat yaşayacağız. Şöyle bir de helal süt emmiş bir kız buldum mu benim işim tamamdır abi.
Arkadaşlar ben artık gidiyorum.
Abi harbiden gidiyor musun ya?
Evet Bahattin Bey. Kısmetse bu hafta Almanya'ya gidiyorum. Bir dizi konser vereceğim.
İyi de abi sen nasıl gideceksin yurt dışına? Hapisten yeni çıktın. Vize vermezler ki.
Vizeye gerek yok. Kaçak gideceğim efendim.
Ne diyelim? Hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ederim.
Hadi baba.
Baba terliyim ben.
Rica ederim, rica ederim.
İyi bak kendine.
Hadi. Hadi eyvallah. Salih Bey görürseniz benden çok çok selam söyleyin.
Söyleriz, söyleriz.
Bunun suçu neydi lan?
Kaçak olarak yurt dışına çıkmaya çalışma.
Ulan adam hala akıllanmadı be.
Ya harbiden bir uğrayıp teşekkür edelim Salih abiye. Çıkarken vedalaşmadık lan adamla.
Evet abi. Adam az babalık etmedi bize be.
Gidelim lan. Bizi görünce sevinir garip be.
Ha, hadi o zaman.
Böyle mi gideceğiz lan?
Ne bileyim ben.
Yıkanalım öyle.
Hadi su savaşı gel gel.
Ya. Bak ne çalıyor Melek Hanım. Bizim şarkımız. Çok zamansız gittim be Melek. Çok çabuk. Beni yapayalnız bıraktın bu acımasız dünyada. Yo yo. Sakın kızdığımı falan sanma. Sitemim özlemimdendir. Özlemimden. Geldim. Buyurun.
Salih babacığım kusura bakma böyle zamansız geldik paldır küldür ama misafir kabul edersin herhalde.
Ya ne demek ya? Geç çocuklar, geç.
Salih abi rahatsız etmiyoruz değil mi?
Estağfurullah çocuklar. Kayınvalideniz sizi sevecek biliyor musunuz? Buyurun oturun, ben iki tane tabak getireyim hemen.
Salih abi.
Ya niye zahmet ettiniz bu çocuklar ya? Allah aşkına. Hadi.
Buyur abi.
Oturun bakalım şu taliyeyi ıslatalım. Geliyorum hemen.
Oturun dedim lan, oturun dedim. Geç, geç, geç.
Hadi bakalım sağlığınıza.
Salih abi eline sağlık, hepsi nefis olmuş ha.
Afiyet şeker olsun. Bakın gençler, hayatta en önemli şey sağlıktır. Sizler de şeytan kulağına kurşun aslan gibisiniz maşallah. Artık bundan sonra akıllı olur, böyle tuhaf şeylere bulaşmazsınız. Ha?
Eyvallah abi. Zaten biz de kendi aramızda karar aldık. Bundan böyle öyle abidik gubidik işlere girmeyeceğiz abi. Değil mi çocuklar?
Aferin, gençsiniz. Gidin ticaret yapın. Eğer hiçbir şey yapamıyorsanız işportacılık yapın. Yani helalinden para kazanın. Geldiler.
Beyler biraz çabuk atıştırın da kalkalım. Adamı daha fazla rahatsız etmeyelim. Hadi bana.
Misafiri mi geldi acaba ha?
Gelirse gelsin oğlum. Biz de misafir sayılırız. Tezcan doğru söylüyor. Sofradan kalkmak yakışık almaz şimdi.
Bu yakışıklı delikanlı benim oğlum Tolga. Ya. Hoş geldin de bakayım abilerine.
Hoş geldiniz.
Öp abilerini.
Hoş bulduk. Abi Tolga da çok yakışıklıymış be.
Evet, çok yakışıklıdır. Murat abisine benziyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım. Hoş bulduk.
Bu da biricik kızım Meryem. Bunlar da sana bahsettiğim arkadaşlarım iş yerinden. <laughs> Kamil, Tezcan, Bahattin, Zeki ve de Murat.
Memnun oldum. Babam sizlerden çok bahsetti. Gönderdiğiniz çiçekler için de teşekkür ederim.
Ya Meryem olmasaydı bu çiçekleri kesinlikle büyütemezdim. Hadi yavrum oturun, işte yemek yiyin. Hadi oturun.
Ben yemeyeceğim babacığım. Karnım aç değil.
Çok yoruldu bugün. Hadi Tolgacığım, gel biz yatalım istersen. Size iyi geceler, afiyet olsun.
İyi geceler abla. İyi geceler.
Vay be Salih abi. Ne şanslı adamsın. Şahane bir ailem varmış. Vallahi Allah mutlu mesut etsin.
Amin.
Abi ne oldu? Sessizleştin birden.
Her şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor be çocuklar.
Hayırdır abi?
Tolga'nın öğretmeninin Amerika'da bir doktor kardeşi varmış. Filmleri ve raporları gönderdik.
Kimden bahsediyoruz be abi?
Tolga. Benim Tolga. Bütün tedavileri gördü ama bir türlü toparlayamadı yavrum.
Toplayamadı da ne olacak? Yani durumu çok mu kötü?
Kötü. Çok kötü. Onlar ellerinden geleni yaptılar. Ama Allah'tan ümit kesilmez deyip gerisin geriye gönderdiler.
Hadi be.
Salih Baba ne duruyorsunuz? Göndersenize yurt dışına.
Gidin demesi kolay. Çok pahalı bir hastaneymiş. Sigortaya başvurduk. 9 aydan beri bekliyoruz masrafları karşılasınlar diye.
Of be Salih abi. Hiç de belli etmedin. Keşke daha önce söyleseydin. Ne bileyim belki hani...
Biz artık içimize atmaya alıştık. Neyse. Sizi de üzdüm bu mutlu gününüzde be çocuklar. Kusura bakmayın.
Ne üzmesi be abi? Şu işe bak sen. Peki ne zaman sonuçlanacak abi bu sigorta işi?
Hiç bilmiyorum ne zaman sonuçlanır. Ama inşallah çok uzun sürmez. İnşallah.
Tolgam bir 9 ay daha dayanamaz. Dayanamaz yavrum.
Öyle deme be Salih Baba. Allah korusun. Vardır bir çaresi be baba.
Dün akşam annesini görmüş rüyasında. Tolga'yı çok özlediğini söylemiş. Baba annem beni çağırdı dedi. Çocuk her şeyin farkında. Baba ben ölecek miyim diye sordu. Cevap veremedim. Önce annesini aldı. Şimdi de oğlumu hazırlıyor.